Merhaba, Glowell Gayrimenkul olarak Bodrum projemiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bodrum'da, Bodrum'a yaklaşık 20-22 kilometre yakınlıkta Mumcular mahallesinde almış olduğumuz 6 dönüm tarla vasfındaki arsaya uyguladığımız projedir. Bu yerimiz Mumcular merkeze 1 kilometre yakınlığında, Mumcular'da en yakın imarlı binaya 500 metre yakınlıkta olup aynı zamanda otobüs ve dolmuşların geçtiği ana bulvara, ki buradan Bodrum merkeze, Milas merkeze gidebiliyorsunuz. Gösterdiğim istikametten 500 metre mesafede olan bir yerleşkedir. Burada ne yapıyoruz? Burada kooperatifimize satın aldık burayı. Green Blue Bodrum Yapı Kooperatifi ve 195'er metrekare kooperatif hissesi şeklinde hisseler veriyoruz. Bu hisseler nasıl bir avantaj sağlıyor? Öncelikle imara 500 metre yakınlığında olması önümüzde çok kısa sürede buranın da imar çalışması içine gireceğinin bir göstergesi. Buradaki imar Bodrum'un klasik villa imarı gibi değil. Buradaki imar, yani Mumcular'daki imar klasik Bodrum villa imarı değildir. 3 katlı bina imarıdır. 1+1, 2+1 daireler yapılmaktadır genelde. Ve Bodrum'un ikamet yükünü karşılamaya başlamış ve ileride de büyük bir kısmını karşılayacak mahalle konumundadır. Değeri yüksektir. Yani buradan aracınızla Bodrum'a yaklaşık 25 dakikada ulaşabiliyorsunuz. En yakın plaj Güvercinlik plajıdır ve yaklaşık 6500 metre, yani 6,5 kilometre mesafededir. 7-8 dakikada plaja aracınızla ulaşabiliyorsunuz. Havaalanı 14 kilometre mesafededir. Maksimum 20 dakika içinde 15-20 dakika arası havaalanına ulaşıyorsunuz. Konumu çok güzel olup gelecek vaat etmektedir. İlk imar çalışmasında, imar geçmesi halinde burada yapılacak olan site tarzı oturumda, tabii yüzme havuzlu güzel bir site yapılır burada ve %50 ile müteahhite verilmesi durumunda her kooperatif hissesi alan kişinin bir hissesine bir adet 1+1 daire düşebiliyor. Şu anki Mumcular için konuşuyorum. 1+1 daire fiyatları yüzme havuzlu site olmaması Şerefiyesi en düşük olanının fiyatı 2 milyon. En iyi konumda olanın fiyatı 3,5 milyon civarında değişmekte bugünkü rakamlarla. Yani buraya yapılacak olan yüzme havuzlu bir sitede 1+1 dairenin ortalama fiyatı 3 milyon civarında olacak bugünkü değerler ile. Peki bu imar geçene kadar ne yapabiliriz? Alacağız tapuyu, atacağız bir köşeye, duracak, bekleyecek miyiz imarın geçmesini? Tabii ki hayır. Burada bu arsamızda elektriği ve suyu olacak ve her bir kooperatif hissesini alan kişinin kendi yeri rızai paylaşımla imza altına alınarak belli olacak. İç yolları hazır olacak. Site içi yolları ve bu hissesine isterse karavanıyla, isterse tiny house'uyla gidip tatilini yapabilecek bu sürede. Bu hisselerimizin birinci etap lansman fiyatlarından satışı bitirdik. İlgi güzeldi. Şimdi ikinci etaba başladık. Birinci etap satışlarımız 549 bin lira idi ve tükendi. Şimdi ikinci etap satışlarımız 625 bin lira. Dolayısıyla ilk etaptan alanlar zaten bu süreçte bir miktar kazanmış oldu. 625 bin liradan da belirli sayıda satış yapacağız. 625 bin lira karşılığında imarsal avantajı, konumsal avantajı ve kullanımsal avantajlarını az evvel açıkladım. Bunlardan faydalanmak için Glowell Gayrimenkul olarak bizlere ulaşmanız yeterlidir.